Arkadaşlar merhaba. Size bugün uzun zamandır beklediğiniz işte bin beygirlik bağımsız süspansiyonlu aracımızla alakalı bir güncelleme videosu atacağım. Ee, uzun zamandır çoğu videonun hani diye çok alakasız videoların altına bile yazıyorsunuz ki işte abi işte bağımsız süspansiyonu bin beygirin videosunu bekliyoruz diye. Ee, bayağı uzun zaman oldu. Belki de üç aydan da fazla oldu onunla ilgili yeni bir güncelleme atmayalı. Niye atmadık? Çünkü e, bağımsız süspansiyonun e, tasarım aşamasında çok oyalandık. Çok vakit kaybettik. Ee, hani konuyu çok iyi bilmeyen arkadaşlar bağımsız süspansiyonun yapılmasını ve tasarlanmasını basit bir şey zannediyor. Hani motoru bin beygir yapmak ondan çok daha kolay arkadaşlar. Hiç değilse yolu yordamı belli. Ee, bağımsız süspansiyonda e, çok fazla değişken var. Ee, daha önce ben size süspansiyon geometrisi ile alakalı üç videoluk bir seri video atmıştım. İşte e, orada steering axis, işte Ackermann geometrisi, scrub radius, işte pitch center, dive center, roll center gibi tüm kavramlardan ben size bahsedip fikir sahibi olmanızı e, sağlamaya amaçladım. Şimdi burada da e, bizim tasarladığımız bağımsız süspansiyonlu araçta e, hani Hani diyorsunuz ya işte bir B M W ile bir Mercedes'le işte arabada yola viraja girdim mi araba, araba çok güzel viraj alıyor, yola yatıyor, hiç hissettirmiyor, içinde savrulmuyoruz falan filan. Hani bunun e, Mercedes'le B M W ile yapıp da işte bir Tofaş'la veya işte başka bir arabayla e, yapamamanızın sebebi süspansiyon geometrisi. Kaliteli süspansiyon elbette bir etmen, e, hani hiç yadsınmayacak da bir etmen ayrı mesele ama asıl mesele süspansiyon geometrisinde başlıyor. Yani o salıncakların, o kolların pozisyonları, açıları, işte o uzay boşluğundaki bağlantı noktalarının koordinatları, birbirlerine göre eksenleri, birbirinden geçen doğruların birbirleriyle yaptığı açılar vesaire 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 derken o kadar fazla etmen var ki hani ben e, burada aylardır e, kafayı sıyırdım işin açıkçası. Benim de sıfırdan girip kendimi geliştirip öğrenmeye çalıştığım, hani ezbere bilmediğim bir mevzu. Hani gelinen şu aşamada ben hani doğrusunun ne olduğunu öğrenip yapabilmek için artık işte böyle e, bilimsel makaleleri, e, yabancı İngilizce yazılmış paperları, süspansiyon geometrisi üzerine yapılmış testleri, araştırmaları okumaya başladım.
Hani en sonunda ne yapmamız gerektiğine ikna oldum. Ee, ama iş tasarım aşamasına geldiğinde ise hani e, tabiri yerindeyse işi batırdık. Niye batırdık? Şöyle bir sıkıntımız var. Hani e, biz çok teknik bilgiyle kafanızı yormak istemiyorum. Videoyu izlemiyorsunuz sonra daha basit şey yapmak istiyorum. Hani biz bir e, süspansiyon geometrisi işte iyi viraj alsın dediğimizde işte e, yol tutuşumuz azalıyor. Yol tutuşumuz iyi olsun dediğinde işte kamberimiz bozuluyor. Kamberimiz iyi olsun dediğimizde işte direksiyon açımız bozuluyor vesaire. Yani nereyi mükemmelleştirmeye çalışsak bir taraftan çekince öbür taraf bu yana geliyor. E, dolayısıyla biz bir yeri e, mükemmel hale getirmeye çalıştıkça e, işin başka tarafları bozuluyor. Dolayısıyla en sonunda şunun farkına vardım ki mükemmel bir süspansiyon geometrisi yapma şansımız yok. Hele hele bizim en büyük handikapımız şu porya kısmında bizim aracımızın e, Unimog'un portal akslarını kullanıyor olmamız. Yani tüm eksenlerin, açıların ve mesafelerin e, altını üstüne getiriyor. Tüm dengeleri bozuyor. E, ve bu sebeple de e, bizim birçok dengemizi bozuyor. Bizim en büyük handikapımız da o. Dolayısıyla ben en sonunda şunun farkına vardım. Hepsini mükemmel yapma şansım yok. Bir orta nokta bulacağız. Hepsinden biraz oraya çekeceğiz. Hepsinden bir ortalama yapıp bir e, orta yol bulmaya çalışacağız. Ve e, bununla alakalı çok saatlerce, günlerce, belki de haftalarca süren bilgisayar çizimleri çalışmaları yaptık. E, bazı üç boyutlu tasarım programlarıyla tasarımlar yaptık, testler yaptık. Ondan sonra e, yine profesyonellerin, hani profesyonel derken işte büyük otomotiv fabrikalarının, firmalarının kullandığı özel e, uygulamalarla beraber işte bu yaptığımız tasarımların denemelerini, e, şeylerini yaptık. E, ama hani orada tüm e, o programlarda, o özel programlarda tüm testleri, tüm e, yol kondisyonlarını, tüm şeyleri, e, dayanım testlerini vesaire yaptırabiliyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı var. O programı da biz kullanamadık, çok beceremedik. Niye? Çünkü e, çok profesyonel bir program ve internette de çok hani böyle bir Photoshop gibi işte veya bir SolidWorks gibi e, internette öyle bir e, kullanım kılavuzu gibi niteliğinde çok fazla bilgi de yok. Çünkü bunlar profesyonel programlar. Arayüzleri de böyle çok basit, kullanıcı dostu değil. Dolayısıyla hani yaptığımız, tasarladığımız, kafamızda kurguladığımız şeyleri de çok deneme, e, test etme şansımız olmadı. E, tek imkanımız işte yapacağız, deneyeceğiz, yolda gideceğiz, olmadı, orası şöyle olsun, burası böyle olsun. Hani iş bunaltıcı bir seviyeye gelecek. Yaptığımız tasarımları da işte olası kombinasyonları şöyle, e, hani çok ilkel bir şey ama e, SolidWorks'teki e, uygulamalardan daha pratik ve hızlı aslında. Şöyle en son bir şey yapmıştım, bir model çıkarmıştım bizim süspansiyon geometrisi için. Biraz buraya kameraya yaklaştırırsan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın şunu porya olarak düşünün. Şunlar bizim alt ve üst kollarımız, bunlar da şase bağlantı noktalarımız.
Şurada e, şu deliği bir santim sağa, bir santim sola, bir santim aşağı, bir santim yukarı değiştirdiğimizde şu kolun aşağı yukarı oynaması sırasındaki tüm dinamikleri değişiyor. Ben bunları daha önce size anlattım. Şu an defa tekrar tekrar üzerine gitmek istemiyorum. Dolayısıyla çok hassas bir iş. Hani bakın bir kol, yani mesele değil, yani iki tane demir parça yapıp bir koldan borudan kol yapıp da bir tabla yapmak basit, çok basit iş. Yaparız. Önemli olan o değil. Önemli olan yaptığımız işin e, mükemmel olması, iyi olması, yaptığımız arabanın yolda gezmemesi, sağa sola dalmaması, iyi viraj alması, atlaması, zıplaması, e, arazide e, kesintisiz, pürüzsüz bir sürüş sunması. Dolayısıyla en son gelinen aşamada, e, burada detaylarını paylaşmıyorum ama en son ben bir tasarım yaptım. E, başarılı olacağına inandığım bir tasarım yaptım ama hani bunun, bununla alakalı teyit alabileceğim, işte bak bu doğru, şurası yanlış, öyle böyle diyebileceğim hiçbir kimse ve platform olmadığı için, yurt dışında bu işleri yapan insanlar da bunlarla ilgili bilgilerini ve tecrübelerini herkese açık bir şekilde paylaşmayıp sır olarak tuttukları için, çünkü bunlar garajların, yani oradaki motor sporu garajlarının özel projeleri olduğu için hani kendimden de emin olamadım işin açıkçası. En son ee, bizim yapacağımız bağımsız süspansiyon dört çeker. Hem önde hem arkada çekiş olacak. Ama çok yaygın bir şekilde Amerika'da şeyler var. Önde bağım, yani ön bağımsız süspansiyonda iki çeker. Yani önde diferansiyel ve aks sistemleri olmayan iki çekerli bağımsız süspansiyon tasarımları var. Şöyle şuraya bir e, dönelim. En son e, ben e, Amerika'daki bir firmadan e, bir ön bağımsız süspansiyon e, tasarımını, bakın malzemeyi değil tasarımını, bilgisayar çizimini satın aldım. E, yaklaşık bir bin dolar para verdik. Sadece çizime, yani adamın kafasını, aklını, beynini, tecrübesini katarak konuşturduğu, e, hazırladığı tasarıma bin dolar para verdik. Şöyle şöyle geçebilir misin Soner? Gel. Şurada üst kolumuz da bağlı çünkü oradan da gözüküyor. Şuradan şey yapalım. Şimdi bu tasarımı e, satın aldık ve bunu e, plazmamızda kesip yapmaya başladık. Buradaki amacımız şu. Birincisi bizim bilgisayarda tasarladığımız e, tasarımdaki hataları görebilmek. Bunu biz kullanamıyoruz arkadaşlar. Niye kullanamıyoruz? Çünkü bu tasarım zaten e, aks geçişlerine uygun değil. Bakın burada poryanın olduğu yerlerde adam amortisörleri yerleştirmiş. Ve bu orta alanlarda defransiyelin barınacağı yeterli alan ve aksların çalışacağı mesafedeki açılar uygun değil. Dolayısıyla hani bu şu haliyle bizim işimize yaramıyor. Peki abi işine yaramayacak bir şeye niye bin dolar para verip de bu tasarımı satın aldın derseniz, şunun için arkadaşlar, bizim burada kriter aldığımız şeyler şu. Şu cıvatalar var ya, Şu cıvataların, şu üst kolun cıvatasının bağlantı noktası, şu alt kolun cıvatasının bağlantı noktası. Yani bunların birbirlerine mesafeleri bizim yaptığımız tasarıma göre oran orantı olarak şu çalışma, yükselme, alçalmadaki kamber açıları, buradaki ilk baştaki kaster açısı, steering eksisi nasıl yapmışlar vesaire gibi e, benim kendimce böyle olmalı, yani okuyup araştırdıklarımdan öğrendiğim kadarıyla kendimce böyle olmalı, bunu böyle yapmalıyız dediğim şeyleri sağlamasını, teyidini almak için, bak doğru mu yapmışız, doğru mu düşünmüşüz diyebilmek için bu tasarımı satın aldık ve yapıyoruz. Ve şimdiden aslında yaptığım yani yaptığım bazı yanlışları gördüm. Geometri olarak değil ama tasarım olarak yaptığım bazı, kurguladığım bazı yanlışları gördüm. Mesela hani örnek veriyorum, bu amortisörler, ben alt kolun normalde e, hani e, üstünde bir bağlantı noktası yapmıştım bunlara. Ama bu adam buradaki poryanın merkeziyle eş e, seviyede bunları bağlamış. Bunun bile bir hesabı var. Bunun bile bir dinamiği var. Hani bu amortisörün şu eksi, bağ alt bağlantısının, şu cıvatalarının şu eksende olmasının bile e, oradaki hani fizikten en basit hatırladığınız işte iş eşittir yük çarpı yük kolu gibi bir denklem vardır. Aynı formül burada da çalışıyor. Hani hep okurken deriz ki gerçek hayatta bunlar ne işimize yarayacak diye. İşte burada benzerlerini görüyoruz. Yani bu kolun, bu e, amortisörün şu eksenden yukarıda olması ve o aradaki fark bile bize e, yolda, arabanın sürüşünde bir dinamik olarak geri dönecek. Dolayısıyla şu an biz kendimize örnek çıkarıyoruz. E, hatalarımızı görüyoruz. E, eksiklerimizi görüyoruz. Düşünemediğimiz şeyleri görüyoruz. Şu an bunu e, hemen hemen bitirmek üzereyim. Bir video atayım size dedim. Hani bu başlı başına benim bir e, emeğim olmadığı için hani bunu hani paylaşma anlamında da çok böyle iştahlı değildim açıkçası. Çünkü hani burada bizim bir aklımız yok. Burada bizim bir emeğimiz var. Buna biz bir akıl katmadık. Bu parasıyla hazır satın alınmış bir tasarım. Ha hani o kadar basit de değil. Yani neredeyse de iki <laughs> haftadır da uğraşıyoruz şunu yapmaya. Hani kestik parçalar Lego gibi, hani böyle bir IKEA kataloğu gibi şunu şuraya bunu buraya koyacaksın diye de bir şey yok. Hepsini ince ince büyük kaynat işte taşla bilmem ne falan filan. Yani bir iki haftadır da belki de daha fazla oldu. Bundan uğraşıyorum. Her zaman da gidip gelemiyorum. Ee, dolayısıyla hani bu bizim bir emeğimiz değil ama e, bu çok güzel bir tasarım. E, ama ne yazık ki iki çekerli bir sisteme adapte edilmiş bir tasarım. Hani bu bir boru şaseden iki çeker bir trophy truck tarzı bir şey yapıyor olsak şu hazır abi. Bunu direkt boru şasene koy, arkaya önüne motorunu koy, arkadan sabit defransiyelini koy, patır patır yürü geç. Hani bunda öyle bir sorun yok. Ee, ama biz dört çeker yapacağımız için ve Mevcut, hani arabamız plakalı olsun istediğimiz için mevcut bir aracımızın şasisi üzerine bu sistemi dizeceğimiz için bizim için çok kullanılabilir bir mekanizma değil ama buradan çok örnek aldığımız örnekler, çıkardığımız feyzler var. Şimdi bu tasarımla kendi tasarımımızı birleştireceğiz. İkisinden bir melezleme yapacağız ve e, şasemizin üzerine dizmeye başlayacağız. Şaseye dizmeden önce, şasede tadilat, gerekli tadilatları yapmadan önce işi burada bitirmek istiyorum yerdeki platformda ki şasemizde geriye dönüşü mümkün olmayan işlemler yapmak zorunda kalmayalım diye. E, bu aracımızla alakalı e, videomuz da böyle olsun. Şöyle ben size bununla alakalı bir iki detay görüntüsü şeyleri göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu e, çok e, köylü işi söyleyeyim. <laughs> Bu üst kolumuz, bu alt kolumuz. Tüm süspansiyon bunun üzerinde çalışacak. Şu araya şu an onu yapıyorum. Burada bir e, porya taşıyıcımız e, olacak. Burada spindle denilen poryamız buraya bağlanmış olacak. Lastiklerimiz şu eksende çalışacak ve arabamız işte giderken, tabii bu şu an e, yük olduğu için, yayları takılı olduğu için çalışmıyor, aşağı yukarı gitmiyor. Bu kollarla beraber e, aşağı yukarı esnemesini yapmış olacak. Hani bunu takip eden herkes zaten biliyor bunu, bizim, benim size anlatmama gerek yok. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Hepinize e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalı beğenmeyi, videoları beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.